Ya Cemil abi. Hani bu kahvenin yarısı benim ya. Yarısını ben sana geri devretsem de sen bana on beş bin lira versen. He? Fit olsak.
Oğlum, ortak mal orta malı değildir. Ne demişler? Islatma şekeri, müşteri yalamasın. Patlatma tekeri, müşteri alamazsın.
İyi akşamlar. Herkesten bana çay.
Yok ya, millet enayi değil, öyle mi? Herkes sana çay ısmarlayacak her daim.
Ne yaptın la koyu külçe? Ne kadar denkleştirdin? Balın baldırına denk, etin trampet çalardı bulsaydın para. Sen de potaya bile değdirememişsin, anlaşıldı.
Vallahi sorma zibil kurusu. Yani var ya oğlum. Hani utanmasam petrol arayacağım. Ama zaman çok hızlı. Çok az zaman kaldı. Bana bak la, rekabet kurusu. Bence böyle birbirimizle mücadele etmeyelim artık. Ha? Bak ben arabamı bile satarım Zeynep için. Ne aman. Ee, Katip abim için.
Bana bak lan koyu karnaval. Sen var ya bu Zeynep'e karşı doluyorsun. Vallahi de doluyorsun, billahi de doluyorsun. Ama dikkat et. Seni ters çevirir, bana karşı boşaltırım ha.
Asıl sen mi öyle diyorsun lan kıza karşı? Allah Allah. Ben burada Katip abimin canıyla meşgulüm. Yoktur benim öyle kitabımda arkadaşımın soyundan gelene soyun demek.
Senin kitabının kapak dizaynını ben yapacağım zaten içerikli Bilal. Yok, var sende bir kıpırdamalar. Katip aşkı değil bu.
Ya o ya ne alakası var ya?
Değil oğlum, değil.
Ceva! Ceva baksana. Sefa beni dışladı ya. Bana bir tost söylesene, içi boş olsun.
Sana ne söylesem boş zaten. Ne söylesem boş zaten. Allah aşkına beni bana bırak oğlum. Paranın kaynağını bulmak için yol düşünüyorum.
Aslında bende bir tane fikriyat var ama biraz malcı olabilir ha.
Söyle mal ne?
Hani diyorum ki şimdi sizin eczane nöbetçi olduğu zamanlar böyle çuvalla para kazanıyor ya. Hani birkaç gün eczaneyi böyle nöbetçi açsak diyorum ama hani çok malca ya.
Oğlum neresi malca lan bu fikrin? Süper fikir bu fikir. Ama sen malsın, o ayrı nakarat tabii.
Ha, fena değil değil mi?
Süper.
Ya Allah Allah. Ulvi bak senin var ya.
Ana. Ulvi senin var ya gül dökerim lan yollarına. <laughs> Aferin lan. Hay aklında bin yaşa ya. Ben nasıl düşünemedim? Hay aklıma süreyim ya. Tamam. İş bu. Gelin bakayım şöyle bir. Ben yarın eczanenin anahtarını Zeynep'ten yürütüyorum. Basınç uygulayıp basıyoruz. Anlaştık. Tamam. Ecza, ecza, ecza.
Zeynep aman.
Katip neyse işte hepsi için. Hadi. Yavaş aygıristan yavaş. Oğlum şu anahtarı hacılamamız lazım ha. Zaman kalmadı. Zeyze'yi bir şekilde eczaneden çıkartmak lazım.
Ceva, o zaman ben kızı yemeğe götüreyim hacı, tamam mı? Hem kafası dağılır.
Allah'ım yarabbim bak Ulvi senle kısa bir seyahate çıkarım ha. Geğirtme lan beni. Beyin jimnastiği yaparken sportif giyinen Ulvi.
Cevahir didişmeyin ya. Ulvi sen ne yapıyorsun burada?
Ee, şey yapıyor Ulvi. Ya şu bizim karşıdaki teyze var ya hastalık mütehassısı. Ona nöbet gelmiş ona haber veriyor.
Ne nöbeti ya?
Ee, dış kapı nöbeti. Dış kapı nöbeti, dış kapının tokmağını yutmuş kadıncağız. Ya Zeynepciğim Allah sen ya bir gidip baksana şuna.
Çok fena kadın ya.
Ulvi al oğlum şu anahtarı git bastır tamam mı? Hadi oğlum hadi oğlum bastır. Koş Ulvi koş Ulvi koş Ulvi bastır. Hadi oğlum koş.
Nerede lan bu midilli? Bak tanıdık anahtarcıya gideceğiz. Adamın ağzı sıkı olur. Bizi herhangi bir anahtarcıya götürmesin akıldane. Biz burada ağaç olduk lalayla oğlum.
Ha oğlum bak Ulvi de senin bir az gelişmişin işte ya. Allah Allah. Bak Zeynep'i gönderdim birazdan gelecek ha. Süremiz çok az. Tamam mı? Süreli Bilal. Acele edin.
Senin adamın çabuk olsun ezine. Nerede kaldı bu midilsiz ya? Ha? Anahtarı bastırmak için fotokopiciye falan gitmiş olmasın bu adam?
Cevahir, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kadının hiçbir şeyi yoktu. Eğer bir şeyim olursa diye numaramı aldı. Ama senin numaran ne ben onu anlamadım. Niye yolladın beni?
Aa, ben mi yolladım? Tövbe ya Allah Allah. Yok ben yollamadım. Ulvi denen kapakçık yolladı.
Dur ben yine de şu kasayı bir kontrol edeyim. Neredeydi benim anahtarlarım?
Ze Ze Zeynep dur. Abin arıyor. Acilmiş. Alo. Ee, Katip abi ne haber? Ne oldu? Ne oldu? Yaranı mı kavlattın?
Şş, ne diyorsun? Şifreli mi konuşuyorsun? Ayarladınız mı meblağı?
Ee, de, de, yok yok bak Zeynep'e veriyorum. Koğuş ağasının ellerinden öpüyorum.
Abicim, ne oldu, yaran mı kanadı?
Allah seni var ya. Nerede kaldın lan kımız? Yakalanıyorduk eski günlerdeki gibi.
Benim gelmem şart mı biliyor? Allah Allah, anahtar bende diye.
Ya pişt, tamam, tamam oğlum, tamam, tamam. Yürüyün.
Dursanız oğlum.
Selamun aleyka.
Aleykümselam.
Bu anahtarı bas.
Tamam.
Ha bu arada beni tanıdın değil mi? He? Ben Ekber'in oğluyum, Bilal.
Evet Bilal.
Ve senden kirayı almaya geldim. Kira konusunda da bir kampanya başlattım. Üç aylık peşin alıyorum ama tek aya sayıyorum.
Ne diyorsun sen ya Bilal? Bu kampanya hiç avantajlı gelmedi bana.
Sana gelmez tabii. Bu kampanya bana avantajlı. Güğüm. Kendi kampanyamdan ben faydalanıyorum. Ne var yani? Bak bak. Çabuk bana kirayı ver. Yoksa var ya, avazım çıktığı kadar ısırırım seni.
Ne biçim adamsın sen ya? Ekber Bey'i arıyorum ben.
Dur! O telefonu yavaşça bırak. Babam seninle konuşacak durumda değil. Bıyığında sivilce çıktı. Çok üzgün. Şimdi çabuk o anahtarı benim avucuma ver. Bilirsiz. Al bunu. Çabuk koş. Öldürmeyeyim seni.
Vay anahtarı kesti. Ana, anahtara bak. Anahtarlara bak.
Helal et ortağım. Konuşuruz. Ceva, sabah var ya Seva'nın babasını aradım aga. Kayınpam beni acayip seviyormuş ya. Gelsin ondan var ya böyle bir duduş alacağım hacı.
Ulvi, senin tenini uyuştururum lan. Fenomen olayım derken menemen olan Ulvi. Geberip kalacağım başıma ya. Allah Allah. Bizim derdimiz ne? Sen nelerin peşindesin ya? Sana ne lan domuşun babasından?
Benim kayınpam.
Bana bak. Gulleli Cevahir. Baskılar bizi yıldırmasın oğlum. Bu şeyler çok yasa dışı oldular.
Hiçbir şey olmaz topuklu Bilal, hiçbir şey olmaz. Hasılat rekorları kıracağız. Bu gece yeni gelmiş Rus ekip gibi olacağız. <laughs>
Anında aklıma bir fikriyat geldi. Zenginken aldığım fosforlar hala işe yarıyor lala. Ben de yoldan geçenlere sağlık taraması yaparım. Böyle bahçe küreğiyle falan onları tararım, eczanelik ederim onları.
Aferin lan lekeli Bilal. İlk defa bir olaya derinlemesine nüfuz ettin. Bravo. Dağılma dönemi. Eyza, eyza, eyza.
Ecza, ecza, ecza. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? He? Niye bakkallara asıyorsun oğlum? Asma bakkallara. Allah Allah. Farz edelim. Bir yaralı, bir hasta ihtiyacı olduğu zaman bakkala mı koşar, eczaya mı?
Ben bakkala koştururum aga. Tamam mı? Alırım ekmeği, bir güzel çiğnerim böyle. Ağrıyan yerime basarım. Lokmanı kes.
Şimdi seni keseceğim, öyle göndereceğim ilk ama... Neyse, işime lazımsın. Bak ya şuna bak Allah aşkına. Tabii fakirlikten beyne yararlı bir besin gitmemiş ki. Bana bak Midil, bana bak. Çabuk git eczaneye sahibinin yanına. Vallahi billahi bak dondurma kepçesiyle sıkacağım etlerini.
<laughs> Vallahi. Bu laloyu da şey yapak mı hacı? Kilo yapalım, beni içine böyle doldur tamam mı? Neyse bunlar ciddi mevzular tamam mı? Sonra konuşuruz hadi eyvallah.
Allah'ım ya. Bana bak Lala. Eğer ki bu sefillerle ortaklığımız getiri getirtmezse... yurt dışından eğitimli adam getirir, bunları yabancı dilde azarlattırırım vallahi. Yürü.
Haydi li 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 li. Biyotik sevmeyenlere antibiyotik. Gel, gel, gel abiciğim benim be. Biyonik abime bak benim. Sağlıklı yaşam mı istersin? İstersin tabii. Keseyim mi yüz gram pereserin? He? Yutarsın serin serin. <laughs> Al bakayım. Yeter. Yeter abim, sağ ol sana.
Vay, pazarlama stratejisini kes.
Ulvi, yavrum benim, hadi hemen başlıyorsun ha. Vallahi hava aydınlanmadan ciromuza ciro katmamız lazım. Oğlum Bilal denen asma kilit nerede acaba? Yapıştırırdı mı pusulaları? Ha? Yapıştır!
Yapıştır, yapıştırıyorlar ortağım ya. Sonra da sahaya inecekler, halkın sağlığıyla oynayacaklar.
Şşş, şşş. Gencecikler. Ee, korkmayın, korkmayın. Biz ikimiz Kalp Araştırma Vakfı'ndan geliyoruz. Ve bir deney yapıyoruz. Şimdi anda bu piçağı gördüğünüzde kalp ritminiz arttı mı? Artmış. Saplasam acır mı? Şimdi sizde kalp ritim bozukluğu var. Anladığım kadarıyla da siz birbirinizi seviyorsunuz. Yani kalp kalbe karşı. Yani karşılıklı bir dalgalanma söz konusu. Anlatabildim mi? Bu ilaçları alın, hiçbir şeyciğiniz kalmaz.
E ama burada vazelin falan yazıyor. Kalple ne alakası var?
Heh. Bu ilaçları da ileride soldan ikinci sokaktaki meyveli eczanesinden alıyorsunuz. Neymiş? Meyveli eczanesi. Eğer kim bu ilaçları almaz iseniz, yarın akşamına sizin oturduğunuz eve gelir, yatak odanızda size pompalı tüfek ile muayene yaparım. Beni pompalı görmek istemezsiniz değil mi? De koydu. Meyveli eczanesi. Soldan ikinci sokak.
Alo.
Alo Zeynep kızım. Ben komşu teyzen. Sizin dükkanda bir hareketlilik var. Soyuluyor mu ne?
Ne?
Evet kalmadı kalmadı. Zamping yok dumping var gel gel. Bak bu da benden hanım abla tamam mı?
Tamam.
Hediye. Bir dikişte iç. Ah.
Teşekkür ettim.
Hadi bakalım önce hamileler tamam önce hamileler. Hacı abla ne bu kılık ya? Hiç hamile görünmüyorsun. Git hamile kal gel yürü.
Oğlum çiç lan Ulvi ne yapıyorsun ya? Müşterileri bize yönlendir, hayata değil.
Kolay gelsin.
Turfanda bunlar, turfanda. Abim bak, çok güzel romatizma ilacım geldi daha yeni Çanakkale. Vereyim mi yarım kilo, ha? <laughs>
Kavunlu var karpuzu var. Araya kaynama. Hemşerim araya kaynama.
Senin kafanda problem var bayım. Değil mi canım? İnsan böyle gecenin bir vakti eli balyozlu bir adam tarafından çevrelenince böyle tepki vermez. Değil mi böyle? Korkar acık. Bu listede yazan ilaçları al. Ama sakın tüketme. Evinde bulundur. Evinin havası değişir. Evinin havası değişince de bu hava değişikliği senin kafana iyi gelir. Anlatabildim mi? Meyveli eczanesinden alacaksın ilaçları. Meyveli eczanesi, anladın mı? Meyveli. Hadi git bakayım şimdi. Alo. Hadi canım. Yürü, yürü. Ağzının ortasına kıracağım. Bakıyorum arkandan. İnsan ilişkilerinde gayet başarılıyımdır Lala. Dost canlısı kişiliğimle İtalyan atlarım çelişmiyor değil mi?
Cevahir gene evde yok.
Anam!
Ayağı yanık it gibi gezer. Zaten dükkanı ona emanet eden de kabahat.
Ya polise haber vereceğim ama ya sonuçta hırsız girse alarm çalardı değil mi? Hadi çabuk olalım Kudüs baba.
E, canım kadın boşuna ötmedi ya. Dur şu Cevahir'i ben bir arayayım ya. Meşgul çalıyor.
Çabuk diyorum lan. Ya anlamıyor musun beni? Ya Allah'ım çabuk çıkın o eczaneden.
Allah Allah. Oğlum ne çıkıyorum ya, ne kapıyorum? Sen ne diyorsun ya Cilalı Bilal? <laughs> Ben burada oğlum para yazıyorum, para yapıştır. Asıl sen telefonu kapa, sana çok yazmasın.
Lan oğlum depişme benimle yüksek gelir elde ettin diye. Kudüs'ü Baba'yla Zeynep eczaneye geliyorlar. Çıkın oradan. Yoksa vallahi Kudüs'ü Baba tarih yazacak.
Ne? Bir dakika dur. Durun lan! Durun lan! Şş, oğlum Zeynep babam geliyormuş. Ne yap? Işıkları söndür çabuk. Çabuk ışıkları söndür. Çık, çıkın lan dışarı. Çık, çık, çık dışarı, çıkın dışarı.
Ceva vallahi geliyorlar hacı. Gir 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 gir.
Çön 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 çön. Herkes tezgahların arkasına saklansın çabuk.
Devir kovuyor diyorsun diye saklan diyorsun. İlaçlı mısın kardeşim sen ya?
Ne ilaçlısı lan? Kapının önüne bomba koymuşlar. Sese, harekete ve hareketin kralına karşı duyarlı. Tezgahların arkasına. Çabuk çön çön çön. Çabuk. Çölerek çölerek. Çön çön çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Oraya kapı, oraya kapı, oraya kapı, kapı, kapı.
Kapı!
Kimse yok kızım. Ya ihbar asılsız ya da seni arayan müşteri asılsız. Var mı öyle bir müşteri?
Vallahi ben bugün birinin evine gittim tedaviye diye. Numaramı aldı, sonra da aradı. Ne bileyim.
Ortağım, bunlar kim ya? Patlatacaklar bombayı. Salaklara bak. Ceva, müşteriye bak aga ya. Bütün değerlerini vallahi var ya ayakları altına aldı. Öz baban hem de öz baban ya.